Ya Allah, Bismillah. Kâle Allahu Teala Celle Celaluhu fetevella Firavunu fecema'a keydehu sümme eta. Cema'a fi'l madi mebni lil ma'lum. Malumdur. Çünkü ilk iki harfin harekeleri üstündür. Nesere babı üzerinde, feale babı üzerinde sarf edilir. Cema'a. Cema'a topladı manasına geliyor. Ayete şöyle bir mana veriyor. Kâle Allahu Teala Celle Celaluhu. Allahu Teala buyuruyor. Fetevella Firavunu. Bunun üzerine Firavun ayrıldı. Fecema'a keydehu, hilesini yapacak olan sihirbazlarını topladı. Sümme eta, sonra geldi. Fetevella Firavunu fecema'a keydehu. Bunun üzerine Firavun ayrılıp hilesini yapacak sihirbazları topladı. Sümme eta, sonra geldi. Cema'a topladı manasıdır. Malumdur. Şimdi cema'nın burada cema'a cum'a olarak ilk iki harfin harekeleri fethaydı. Yani üstündü. Birinci fethayı şöyle cum'a olacak. Nusire üzerinden sarf edilecek ki meçhul olsun. Birinci fetha dame oluyor, ikinci fetha mecrur oluyor. Yani birinci üstün ötre oluyor, ikinci üstün de mecrur oluyor, cer oluyor. Cema'a burada cema'a iken cema'a olarak sarf edilirken burada cümi'a olarak sarf edilecek oluyor. Cema'a topladı. Firavun topladı. Hilesini yapacak sihirbazlarını topladı. Burada da cümi'a toplandılar. Toplanıp bir araya getirildiler. Cema'a topladı, cümi'a toplandı manası geliyor. Şimdi burada ne olacak? Şuara ayet 38'de fecumi'a saharatu Böylece sihirbazlar bir araya toplatıldılar. Yani bir araya cem edildiler. Toplatıldılar. Limiqati yevmi ma'lum. Yevmi ma'lum bilinen bir gün. Limikati yevmi ma'lum bilinen bir günün belirlenmiş bir vaktinde. Sihirbazlar cem edildiler. Toplatıldılar. Bir araya toplatıldılar. Böylece sihirbazlar bilinen bir günün bilinen bir vaktinde bir araya toplatıldılar. Evet. Cümi'a toplatıldı. Cema'a topladı. Cema'a burada cema'a. Mesela Nasara yardım etti, Nusire yardım edildi. Ketebe buradayken ketebe yazdı, kutibe yazıldı. Fetaha açtı, futiha açıldı. Mena'a men etti, muni'a men edildi. Cema'a topladı, cümi'a toplandı. Yani cema'a bir araya getirdi, cümi'a bir araya getirildi. Firavun bir araya getirdi, topladı sihirbazları, sihirbazlar toplandı. Yani toplatıldı. Bir araya getirilmiş oldular. Ayeti tekrar açıklayalım. Kâle Allahu Teala Celle Celaluhu Fetevella Firavunu fecema'a keydehu sümme eta. Firavun bunun üzerine ayrıldı. Fecema'a keydehu hilesini yapacak sihirbazları topladı. Sümme eta. Sonra döndü. Yani sonra geldi. Sümme eta sonra geldi. Cema'a topladı manası. Fecumi'a saharatu limiqati yevmi ma'lum. Sihirbazlar toplatıldılar. Bir araya getirildiler. Toplatılıp bir araya getirildiler. Limiqati yevmi ma'lum bilinen bir günün bilinen belirlenmiş bir vaktinde. Bilinen bir günün belirlenmiş bir vaktinde. Bilinen bir gün olacak, belirlenmiş bir vakit olacak. Yani her gün olmaz.
Mesela bayram, şenlik olacak. Bayram mı olan çok mühim. Yıldızlara bakıyorlar. İşte atmosfere bakıyorlar. Kahinler var, bilmem neler var, müneccimler var, şunlar bunlar var. Bir sürü. Bunlar hepsi şey yapıyorlar yani. Karar öyle veriliyor. Hangi gün olacak? O günün de hangi vakti? Mesela cuma günü mü olacak? Perşembe mi olacak? Pazartesi mi olacak? Hangi gün? O günü bilinen bir gündür. Hangi günse o bilinen iyi bir seçtikleri kendilerine kıymet, kaymumet veya çok mühim inançlarına, bağlılıklarına, farklı şeylere bağlı günleri vardır onların. Belli seçilmiş gün, bilinen bir günün, yani malum olan bir gün, limikatin bilinen bir günün belirlenmiş bir zamanında, belirlenmiş bir vaktinde. Mesela diyelim ki toplanıyoruz. Misalen ne zaman toplanacağız? Camide cuma günü, cuma namazından sonra toplanacağız, bir sohbet yapacağız. Ne oldu? Cuma günü bilinen bir gün oluyor. Yani malum olan bir gündür. Limikati yevmi malum da bilinen bir günün belirlenmiş bir vaktinde. Mesela cuma günü ikindiden sonra sohbet var. Ya da Kur'an-ı Kerim okuması var. Yani cuma günü ikindiden sonra mucizeli peygamberlerin mucizelerinden bahsedeceğiz. Evet. Şuara ayet 38'dir. Cum'a el fi'lül madi el mebni lil ma'lumdur. Şuradaki halde cema'a da el fi'lül madi el mebni lil ma'lum. Şurada lil ma'lum cema'adır. Lil meçhul cümi'a oluyor. Buradaki meçhuldür. Şuradaki malumdur. Malum ne oluyor? Biliniyor. Cema'a topladı. Cümi'a toplandı. Evet, toplatıldı. Bir araya toplatıldılar. Ketebe yazdı, kutibe yazıldı. Keteballahu aleykumur rahme. Allah-u Teala üzerinize rahme yazdırdı.
Allahu Teala size ketebe aleykum siyame. Allahu Teala oruç tutmayı size farz kıldı. Yazdı, farz kıldı manası demiştik. Ala ile beraber söylendi. Kutibe de yazıldı manası geliyor. Evet. Burada cema'a Firavun topluyor şeylerine, sihirbazlarını, hilesini yapacak sihirbazlara. Cuma'da saharatü sihirbazlar toplatılıyor. Bir toplatıldı, bir araya toplatıldılar. Tekrar ikisine kıyas mukayese yapalım ki iyice kavrayalım inşallah. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.